Merhaba, ben Doktor Zuhal Dilek Sanlı, kadın sağlığı ve doğum uzmanı olarak bugün tekrar güzel bir programla karşınızdayım. Çok aslında tartışılan şu Türkiye'deki doğurganlık hızının azalmasından bahsedeceğim. Evet, TÜİK verileriyle işe gireceğim ama TÜİK'in şöyle bir verisinin de olduğunu dile getirmek isteyeceğim. Türkiye'de çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerin sayısıyla öksüz yetimlerin sayısı birbirine yakın. Çok aslında korkutucu, ürkütücü geliyor ama bir düzen var. Yani bir akarsu akıyor. Ya sen o suya girip yüzeceksin ya da hiçbir şey yapmadan arka planda o suya bakıp izleyeceksin. Şimdi böyle bir düzen varken biz özellikle çocuk sahibi olmak isteyen çiftleri ayrı kategoriye koyuyorum. Çocuk sahibi olup da bir ya da iki çocuğu olan ya da çok çocuk yapmayan çiftlere de özellikle farklı yaklaşmak istiyorum. Sadece kadın ve erkek bazında almıyorum. Aslında total bir süreçte düşünürsek gelecek kaygısının var olduğu, kendilerinin yetemeyecek korkusunun baş gösterdiği, beni gelecekte ne bekliyor düşünceleriyle birlikte insanlar artık çocuk yapmayı bıraktılar. Evet, bakılınca benim annemler 5 kardeşlermiş, babam 6 kardeş. Eşimin bu süreçte bakıldığında evet 7 kardeşi var ama ben kendim için 3 kardeş olduğunu düşündüğümde kendim 3 çocuk neden yapamıyorumu artık sorguluyorum. Çünkü ona yetebilmek istiyoruz, onunla güzel vakit geçirmek istiyoruz. Her anında yanında olmak istiyoruz. Güzel bir gelecek bırakmak istiyoruz. Mutlu olsun istiyoruz. Sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk ve bereket içinde bir hayat bahşetmek istiyoruz. Ama arka planda eğer gelecek kaygımız, korkumuz varsa ya ona bu hayatı veremezsem endişesi taşıyorsak maalesef hiçbir şeyi gerçekleştiremiyoruz. Peki biz ne yapalım? Bu süreci nasıl değerlendirelim? Ya da nasıl gerçekleştirelim? Aslında o çiftin, kadın ya da erkek demiyorum, o bireysel anlamda düşünsek kadın erkek evet, ama o çiftin yükünü alabilmemiz gerekiyor. Hem sosyal yaşam tarzında bir devlet ve hükümet sürecinde bahsetmiyorum. Ama genel konsept olarak o kadar çok negatif olay örnek var ki bunların hepsi bize yol elektrik olarak geri döndüğünde bizi negatif duygu ve düşüncelerle baş başa bırakıyor. Çocuk sahibi olmaktan imtina ediyoruz. Ona iyi bir gelecek hazırlayamadığımızdan dolayı acaba eğitimi nasıl olacak endişesi korkusuyla maalesef çocuk yapmayı bırakıyoruz. Bakın, normal kondom kullanımından doğum kontrol haplarına, rahim içi araçlardan korunma yöntemlerinin diğer alet edevatlarına kadar artık o kadar çok sistem var ki bu sistemi bu kadar çeşitli hale getirilen talep arkadaşlar. Bu talebe karşılık net bir şekilde cevap verebilmek için ne kadar çok çocuk istemini arka plana attığımızı düşünmemiz gerekiyor. İleriki dönemde yaşlı nüfus artınca genç nüfus ona bakamayacak hale gelecek ve bu süreçte bakamayacak hale geldiğimizde komplikasyonlarımız artacak. O yüzden şu an longevity, anti-aging revaçta. Çünkü nüfus azaldıkça insanlar ileri yaş oranı ve uzun yaşam şansını arttırmak için gelişmeleri takip edip kullandıkça çocuk sahibi olma oranlarını aslında tıpkı bütüncül bakış gibi olay olmadan önceki anı temizlemekte, düzenlemekte fayda görüyoruz. Bunu yaparken yapacağımız en güzel şey bunu değerlendirirken özellikle sosyal yaşamdaki gücümüzü önce elimize almamız gerekiyor. Gelecek kaygısı olmadan sosyokültürel seviye bir kenara gönderiyorum. Özellikle ekonomi, sağlık ve eğitim konusunda hem fırsat eşitliği hem birlik sağlanabilirse eğer gerçekten bu insanların çocuk yapma ya da bu insanların üreme hızı, doğurganlık hızı artırılabilmekte. Sonrasında eğer gerçekten düzenli, dengeli, kaliteli bir yaşam için sağlıklı bireyler yetiştirmek istiyorsak öncelikle ailede eğitimin başlayıp ailede pozitif duygu ve düşüncelerin ilerlenip mutlu bir yaşam tarzıyla gidebileceğini öğrenirsek insanların şiddetin görülmediği, gerçekten mutlu insanların hayatını devam ettirdiği bir gelecek için doğurganlık hızı artabilir diye belirtelim diyelim.